Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sohbetimiz güzel ahlak üzerine olacaktır. Kur'an'da takva ve türevleriyle ilgili iki yüze yakın kavram geçmektedir. yüzde doksanının ibadetler değil de ahlaki hususlarla ilgili olması, İslam'ın güzel ahlaka verdiği önemi gözler önüne sermektedir. Kur'an-ı Azimüşşan Kalem Suresi dördüncü ayette Estaizu ve inneke le'alâ hulukin azîm. Habibim sen elbette üstün bir ahlaka sahipsin buyurulmaktadır. İslam dini kadar güzel ahlaka önem veren bir başka din veya düşünce sistemi göstermek mümkün değildir. Öyle ki sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam İslam güzel ahlaktır buyurmuştur. Sevgili Peygamberimizin güzel ahlaka teşvik eden birçok güzel sözü vardır. Efdalül müminine imanen ehsenuhum hulukan. Müminlerin iman bakımından en mükemmeli, ahlakı en güzel olanıdır. İnne min ehabbiküm ileyye ve akrabiküm minni meclisen yevmel kıyameti ehasineküm ahlakan. İçinizden en çok sevdiklerim ve kıyamet gününde bana en yakın olanlarınız, ahlakı en güzel olanlarınızdır hadisleri bunlardan sadece ikisidir. Kur'an-ı Kerim'de adalet, ahde vefa, affetme, alçak gönüllülük, ana babaya itaat, sevgi, kardeşlik, barış, güvenilirlik, doğruluk, birlik, beraberlik, iyilik, ihsan, iffet, cömertlik, merhamet, musamaha, tatlı dilli olma, güler yüzlülük, temiz kalplilik gibi güzel ahlaki hasletlere teşvik eden ve zulüm, haksızlık, riya, haset, gıybet, çirkin sözlülük, asık suratlılık, cimrilik, bencillik, kıskançlık, kibir, kin, kötü zan, israf, bozgunculuk gibi kötü hasletlerden nehyeden pek çok ayetin yer alması, Kur'an'da ahlaka ne kadar önem verildiğinin bir göstergesidir. Enes bin Malik'in ifade ettiği üzere Kânen Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve selleme ehsenün nâsi hulukan. Resulullah ahlak bakımından insanların en güzeliydi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam güler yüzlü, nazik tabiatlı, ince ve hassas ruhluydu. Katı yürekli, sert ve kırıcı değildi. Ağzından sert ve kaba hiçbir söz çıkmazdı. Başkalarını tenkit etmez, kimsenin ayıbını yüzüne vurmazdı. Yanlış ve hoşlanmadığı bir davranış görürse, içinizden bazı kimseler şöyle şöyle yapıyorlar şeklinde bu davranışları yapanların kim olduklarını belli etmeden ve hiç kimseyi kırmadan yanlışı ve hataları düzeltirdi. Kimsenin sözünü kesmez, konuşması bitinceye kadar dinlerdi. Tartışmayı sevmezdi, sözü gereğinden çok uzatmazdı. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam kimsenin gizli hallerini araştırmazdı. Kimsenin gizli hallerini araştırmazdı. Kur'an-ı Azimüşşan'da sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam için Estaizu billah. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Ahzab suresi yirmi birinci ayet. Andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel bir örnek vardır buyurulmaktadır. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sen elbette Muhammed'im Aleyhisselam üstün bir ahlaka sahipsin ayeti kerimesi sevgili Peygamberimizin Aleyhisselam bu anlattığımız örnek kişiliğini bizlere haber vermektedir. Ahlakla ibadetler arasında da sıkı bir ilişki vardır. İbadet Allah'a karşı bir görev olmakla birlikte kişiyi ahlaki açıdan geliştirmeye yardımcı olmaktadır. Bu yüzdendir ki Kur'an-ı Azimüşşan'da Estaizu billah İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Şüphesiz namaz hayasızlıktan ve kötülükten men eder buyurularak namazın her türlü hayasızlık ve kötülükten alıkoyma özelliğine vurgu yapılmıştır. Aksi takdirde kişinin ibadeti ahlakını güzelleştirmeye vesile olmuyorsa burada çelişkili bir durum söz konusudur. Nitekim sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam namazı, orucu ve sadakasının çokluğuyla anıldığı halde komşularını diliyle inciten bir kimse hakkında kendisine onun durumu sorulduğunda o kimsenin cehennemde olacağını şu hadisiyle bizlere haber vermektedir.
İnne fulanete yüzkeru min kesreti salatiha ve siyamiha ve sadakatiha. Ya Resulallah, falan insan var. Çok namaz kılıyor, çok oruç tutuyor, çok sadaka veriyor ama gayra enneha tu'zi ciraniha bilisaniha. Komşularına diliyle incitiyor ya Resulallah dediklerinde gâlehiye finnâri. O ki komşularına diliyle eza ve cefa veriyor, onun namazı, orucu, sadakası kendisini kurtarmayacak buyuruyor sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam. Ma şey'ün ethkalu fi mizanil mümini yevmel kıyameti min hulukin hasenin. Kıyamet günü müminin mizanında güzel ahlaktan daha ağır bir şey yoktur. Muhakkak ki Allah söz ve fiilleri çirkin kimselere son derece öfkelenir buyurmuştur. Ve bi beytin fi a'lel cenneti limen hasene hulkahu. Ahlakını güzelleştiren kimseye cennetin en yüksek makamından bir köşk verileceğine sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam kefil olacağını belirtmiştir. Çocukluk ve hemen ardından yaşanan gençlik süreci insan hayatının en önemli, en kritik dönemidir. Çünkü insanlar gerek fiziki, gerekse ruhi açıdan gelişim, değişim ve etkileşimi özellikle bu süreçte yaşamaktadırlar. İnsanda edep ve ahlak eğitiminin temeli bu dönemde atılır. Küçük yaşta verilen eğitim ve terbiyenin kalıcılığı herkesçe bilinen bir gerçektir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam şu hadisiyle "Ma nehale validun veleden min nahlin efdale min edebin hasenin." Hiçbir baba evladına güzel terbiyeden daha üstün bir hediye vermemiştir hadisiyle güzel ahlakın temellerinin insan ruhunda bu süreçte atıldığına işaret etmiştir. Sohbetimi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şu duasıyla bitirmek istiyorum. Allah'ım beni güzel ahlaka eriştir. Senden başka güzel ahlaka eriştirecek yoktur. Kötü ahlakı benden uzaklaştır. Senden başka kötü ahlakı benden uzaklaştıracak yoktur. Amin.